Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. E, Minecraft Survival'ın ikinci bölümü arkadaşlar. Yanımda Alperen, Emre abi ve Umut abi var. Demiştim geçen videoda onlar gelecekler diye muhtemelen.
Umut'u çok boş ver, Umut yok, Umut yok, boş ver Umut'u.
Dikizleme lan! Arkadaşlar geçen yaptığımız bölümde yaptığımız şeyde Loterman bir dürbün yaptıydı, onunla dikizleyip duruyor herkesi.
Yaptığımız bölümde yaptığımız.
Umut abi gelir gelmez sunucuya hırsızlık <laughs> yapıyor.
Ya ben bir şey yapmıyorum oğlum. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum şu an.
<laughs> O da hırsızlık.
İşte.
Evet.
Umut'un eline gelen en iyisidir. Çal çırpı.
Ya iki tane iki tane bir şey yapmışım. Gözümüzü bir girdi kardeşim ya. Yaptım lan.
İki tane elmas çalmışsın sadece değil mi?
Ne aldı lan acaba?
Elmas çalmadım oğlum ben.
İki elmas çaldın sadece.
Bakacağım lan.
Elmas çalmadım.
Aa, elmasım duruyor.
Elmas çalmadım oğlum.
Arkadaşlar e, Loterman sabah sunucuya girdi, işsiz gibi şunu yaptı, şu evi yaptı. Emre abi de geldi şunu yaptı. Bir tek ben kaldım. Şimdi ben ağaç falan kırdım.
Ben daha yapıyorum, bitmedi benimki.
Ben bayağı bir ağaç kırdım. Emre abininki zaten daha bitmemiş dediği gibi.
Yeni başladım la ben.
<laughs> Yeni başlamış. Sabah girdiydi onlar, yapmamış demek ki. Ben şimdi biraz daha ağaç kıracağım.
Ben sabah girmedim ki, yeni girdim.
Biraz daha ağaç kıracağım.
Saklanıyorum oğlum ben, beni bulamazsınız.
Loterman ne şeyinden yapacağım.
Aa!
Nasıl mikrofon kapatmış, sesini mikrofona çıkmasın diye.
Lan eşyalarım gitti. Lan.
Gitmedi gitmedi.
Ha burada. Tamam. Ben, ben, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Ben gelirim sonra.
Nereye kaçıyorsun yine acaba? Lan evin yarısı nerede o şey?
Ne yapayım?
Sasuke mi? <laughs> Ev nerede?
Sasuke niye bana vuruyor? Ben ne yaptım buna?
<laughs> Bir şeyler aldım benden.
Burası nerede?
Almadım oğlum. Aa. Almış olsam şu an hiçbir eşyam olmazdı.
Ha yukarı
Sasuke oyundan çıktı.
Vurmadım bilerek.
Attı attı.
<laughs> Kolay değil.
Ha sen.
Attı.
Oğlum oha.
Arkadaşlar beni bayağı oyundan atıyor bu.
Ben evi kuman nasıl gördün bu?
Bana vursana köpek ya. Gözünü seveyim hadi. Heh, eyvallah. Eyvallah canım. Ben bu enayilerin evinden yemek yok mu ya? Ben yemek yemek alayım, karnım aç ya.
Gel ya buraya, gel buraya gel. Umu Alperen kanka senin evinde. <laughs>
Niye, niye herkes... Kardeşim on tane çürük etini aldım. on tane çürük etini aldım. Lan ne istiyorsun lan? Ha? Çürük et lan. Satsan satılmaz, atsan atılmaz lan.
Allah. Umut.
Hepimizin hepimizin Umut abiye saldırması dışında sorun yok.
Bana bak. İçinde ekmek var bak oğlum.
Neyse çürük.
O sandığın içinde ekmek var, onu al.
Bir tane var oğlum ekmek. Ben fakir miyim bir tane?
Olsun. Ya. Kim verdi onu? Ben ortaya koydum.
Arkadaşlar e, ben şuraya gideceğim.
Neyse.
Şuradaki ağaçların hepsini kopartıp geleceğim.
Kimlerin düz taşı var kullanmadıkları? Ben koyacağım da.
Benim hepsini ben hepsini kullanacağım ya muhtemelen ev için.
Zaten adamsın lan. Adamsın lan. Adamsın lan. Mbappe misin ne? Ah be.
Senin ekmekleri çaldım, etleri çaldım, haberin yok.
Gördüm zaten ya şu an.
Lan Loterman'ın demiri yok mu?
En son demirlerin hepsini bana verdi.
Sasuke niye benim yemeklerimi çaldı?
Ne çalması kardeşim?
Evet çaldı.
Wow.
Çaldı yemeklerimi çaldı.
Vurmayın lan bana.
Oha.
Ben, ben gördüm çaldı beni.
İki yaptım.
Yemeğimi çaldı adam. Bildiğin yemeğimi çaldı orada.
iki ve bir mi atıyorsunuz lan?
Yat lan aşağı.
Bence araya karışma.
Hadi görüşürüz.
üç ve bir olur.
Çaldı bildiğin çaldı. Yemeklerimi çaldı ya.
Hadi görüşürüz.
Roterman çaldı. Vallahi çaldı kanka.
<laughs>
Neyse bana elmas kim attıysa vallahi Allah razı olsun. Bir tane daha atsaydı bir tane kılıç yapaydım.
Bana demir atabilecek var mı? Demirim kalmadı. Kılıç, kılıç demiş kaldım az.
Oğlum sen sen nasıl bir kralsın ya? Al bu da benden sana.
Al tavuk ekmek.
Hadi yine iyisin. Ne ne?
Tamam, iki katı hazır. Şurayı.
Umut.
Ne?
Geçen seni gördüm.
Ne güzel işte beni görmüyorsun. Ben daha yüzümü görmüyorum. Sen nasıl beni görüyorsun lan?
Evet gördüm. Evden dışarıya çıkıp yanında da iki tane kız var.
Ah be yanlış kişi kanka. Bu vardım bence burada ha.
Yo yo sensin sen. Aynı.
Sasuke öldü. Lan adam dibimizdeydi.
Ha? Ha gördük evimizin.
Beyler göremiyorum. Shit.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Vardın aldık. Vardını yiyeceğiz, sıçacağız.
Beyler ben öldüm. Neyine vardın aldınız?
Aga buranın koordinatlarını alın ha.
Aa! Kilit koymuşlar bir de. Aa! Yok koymamışlar.
Ananı satayım. Abi ben geleceğim de kılıç falan yapmamız gerek.
Neyse ben...
Emre abi gel, Umut abi gel.
Oğlum yetkim yok. Neyine kılıç yapıyoruz ya? <laughs> Lanet olsun ya.
Sen cidden bir seriyi doğru dürüst oynayamıyorsun. Game modsuz.
Ben oynadım ya.
Ben giyeyim.
Hangisi?
Ben son zaman ben
M C P Survival
Hangi?
hiç oynamam ki.
Game modsuz.
Kanka. Aa doğru ya.
Boş yapmayacaksın kardeş. Hadi eyvallah. Bir daha olmasın kavga çıkartırım ha. Neyse beni ışınlamayın oğlum, ben gidiyorum ya.
On, sende de yok lan.
Uzaklara gideceğim. Lanet olsun.
Sasuke.
Köy.
Sen Sasuke.
He.
Sen Sasuke'sin değil mi?
Evet Sasuke'yim ben.
Hayır. Nereden bildin?
O zaman Sasuke senin adın bundan bundan dört yüz yıl önce Sosis'ti.
Tamam. Tamam.
Neydi neydi?
<laughs>
Hiçbir şey anlamayan ahali.
Gram bir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Boş ver bence.
Sasuke diyorum ki sen Sasuke değilsin. Sen Sasuke'sin.
Ya sen
Sen diyor ki
Yanlış yapmaz, ben tanırım. Ulan sen.
sen sos <clears throat> sen diyor ki sosislerle bir olmuşsun, kankanla artık takılıyorsun falan böyle bir şey diyor çalışıyor, anlamadım.
de bir
Ya da benim anlamadım bu. Benim benim bu bu kadar.
şey kanka Alperen.
Evet Umut doğru söylüyor. Çünkü kendisi de bir sosis. Ama kalın sosis.
Sen ne kadar komik.
Sen o kalın malın hayırdır?
Ne kadar komik.
Takmışsın bu kadar.
Ne kadar komik.
<clears throat> Komik bu arada. Ha ha ha.
<laughs>
Ha, siktir git, uza şimdi hadi.
Şey kanka Loterman, Alperen Reis neredeydi bu adam, onu öldürek yiyek ham yapak içinden çıkanları alak.
Hadi.
Lotterman'ın gözlükleri ise aynı papazın gözlüklerine benziyor.
Ya Dark boş yapmaya mı geldin kardeş?
Ya sen de bir.
Kardeş biz hıyar yedirtmeye geldik.
Bu arada e, Dark kanka senin konuşmaların birçoğuna komik montaj yapacağım ha.
O zaman, o zaman aç kaldık.
What the fuck?
Aynen.
Oha küfür et.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar küfürbaz bir moderatörüm var. Yani neyse artık başkası olur.
Tehdit mi?
Umut bundan sonra Pink'ten çıkarıyor, değil mi?
Ne oldu be biz? Bir sustunuz ha? Bir sustunuz ha? Ha?
Ben susmuyorum. Ben diyorum
Arkadaşlar
Beyler bana beyler, beyler yanlış anlamayın ama.
Sasuke bir sosis.
Lan beni kim kontrol ediyor lan?
Vardına tekrardan geldik.
Ben
Naneyi yemeden gideriz umarım.
Umut'un Pink'ini okuyorum.
Yanlış anlamayın. Bir sabah yaparsanız çok sevinirim ya. Yanlış anlamayın ama.
Senin yönetici yetkin var.
Yo yapamayız.
Geri verildi yetkin senin.
Lan vermedi vermedi.
Ve Loterman verdi sana
Yok bir şey yapamıyorum ne? Anlamıyorum.
Verdi verdi.
yetkini.
Yok. Allah yok işte. Ha varmış lan.
Ananı bacını karını kızını.
Ne dedi?
Ayı küfür ediyor. Sosis ben küfür ediyor.
Küfür olsa hadi neyse oğlum. Bacıma falan söyledi ayıp değil mi lan?
Tabii efendim.
Umut Pink'ten o. Ne diyorsun?
O işine değil ki zaten. <laughs> Aynen iyi. Adam videoda.
Yani
<laughs> Modda sen var, Emre var. Aa, enayi ya. Değil mi?
Kaydediyorum.
Ha tamam. Tamam, bunu video koyarsın.
ben,
Tamam. Ee, devam et.
ben Emre'ye neler sokmayacağım.
<laughs> Neler sokmayacaksın mesela? <laughs> Soralım.
Mesela sosis.
Oğlum Sasuke zaten Sasuke değil mi? Enayi.
Yok ya. Sosis ama e, Lotterman'in sosisi.
Otermas yeni sosisinin de Omega beşmiş. Öyle diyor.
Omega Omega beş var. Ondan sonra C vitamini var.
Bu arada bak bu yayının sonunda Emre P senle uğraşmazsa şerefsizim diyebilir miyiz peki?
E vitamini.
Uy, uy, uy.
Çok pis uğraşacak abi.
Emre P çok kral insan. Bunu bilin. Emre'ye neler sokmayacağım.
Neler sokmayacaksın mesela? <laughs> Soralım.
Mesela sosis. Emre P çok kral birisidir.
Emre. Ne Emre P adam mıdır demeye çalışıyorsun ha?
Herkes Emre.
Değil bence. Bence de değil kanka.
Evet, Emre P adamdır.
Bence.
Umut ise adamın adamıdır.
Adam değil. Ne? Adam değil mi dedin? Ne? Adam değil mi dedin sen Emre P'ye? Ya ben ben de bence haklısın.
Adam adam adamdır adam adam.
Emre P adam mı lan? Hmm.
Adam adam Emre P adam. Sen de adam.
Madam mı? Tamam ben de anladım. Ben anlayacağım anladım kardeşim. Madam dedin. Neyse. Artık yani.
Biz anladık kardeşim anlayacağımızı.
Umut. Umut.
Biz anladık anlayacağımızı. Bir daha olmasın yani.
Bana da sosis dedin.
Umut İ B A N'ı gönderiyorum.
Bana da sosis dedin.
Umut I B A N'ı gönderiyorum.
<laughs> Hayvan.
Yani para gönderiyorsan I B A N gönder yani. Ben para ben mi para göndereceğim şimdi sana?
Kadar değil.
Vereyim mi?
Neyse benim yanıl ananı avradını yanlamaya bak be kardeşim.
Sus sus sus, ne uğraşamam, kafamı yiyecekler. Şunu birini susun.
Ama vereyim mi?
You are bagazino rado.
Bu arada Arapça
Bu arada beş binimi isterim.
Yalan söylüyor bu arada.
konuşmuyor. Arapça konuşmuyor.
Ben şey kestim, Sasuke'yi kestim orada. <laughs> beş binimi isterim, Sasuke'yi kestim. Kay- Kanıtım var. Sasuke alabilirsin.
Aa bak
Arapça konuş.
Ahdi basti tuzu kadahudu tistutu pustutu.
buradaymış.
Lah ıskıt harabı.
What the...
Yeşil geliyor direkt kanka.
Dur dur lan dur dur.
Bana diyorum ki bana öz- bana D C'den atsana bana be.
Tamam.
C D bana diyorum D C'den D
Şuraya yapalım.
Oğlum yeşil yeto tıkla.
C'den at.
Oğlum Discord açılmış. Öf dur. Diyorum ki yeşil çıkıyor. Ona bir kere bakarsan korna kopyala tuş çıkıyor. Yani tıkladığında kopyalıyor. Ama hatta yetkili sohbet attım.
Ha. Tamam buldum tamam. Tamam gördüm okey.
Oğlum ö- aa ölüm noktaları kapatacağım ben doğru.
Sağ ol canım. Artık
Canım manım hayırdır Umut abi siz.
Waypoint.
artık her şeyimi alabilirsin amına koyayım. Skin'i de geri kaldı.
Sasuke senin şu eski külüstürü yıkacağız mı?
Yıkacağız yıkacağız onu.
Benim eski külüstürüm mü varmış?
O evi de ben yaptım da Sasuke'nin artık. Odunları ver.
Şurada hepsi bak şu sandıkta.
Hangi sandıkta bunu sandık?
Bunda.
Baylar operatör olmayın.
Hatta
Hadi saldırın lan.
Ha yeter lan.
İntihar bombacısı.
Oğlum Emre'yi kessene Sasuke.
Hayır.
Ha be. Geri zekalı ya. Ez kolaydı. Hiç. Şimdi sıçtın ki.
Ben, ben yok tamam bir kapatayım.
Sen, sen ben bir öleyim var ya, ben bir öleyim seni ahirete göndermez. Seni öldürmezsem pezevenk. Şimdi sıçtın ki sen. Sen sen.
<laughs> Sasuke kaç Sasuke.
Sen sıçtın ki.
Ananı avradını.
Sen.
Ulan silah da yok. Sasuke kaç.
Ya.
Ananın.
Şimdi sıçtın sen ha.
As ananı avradını. <laughs> As.
Emre gel Emre.
Oğlum bir dakika benim nereden çıktı?
Emre gel.
Heh. Saldır saldır, ben birazdan gelirim şu.
Saldır.
Sen benim orayı yağmaladın, ben onları düzelteyim. Hayır kazma kırıldı. Kazmasız kaldık. Neyse taş var.
Biraz gelişelim ekiple V S diye videosunu çekeceğim bunu. Vurma lan.
Ben V S atmayacağım ki.
Elmas, elmas mı? Elmas mı? Senin ben.
Şu envanteri boş ver bir dakika.
Sasuke artık yeni evine bakarsın. <laughs>
Abi ne yaptın o eve?
Gel tatlı. Ümit, Umut, Umut.
Ha.
Ümit, Ümit, evet Ümit.
Gel Emre ile Sasuke'yi keselim.
<laughs>
Oğlum bak ben birisine güvenince o beni satıyor bak. Sasuke'ye güvendim, Sasuke beni öldürdü.
Ben
Umurumda değil.
Yok lan ben satmam. Sana elması kim verdi?
Ben.
Ha mantıklı, geliyorum.
<laughs>
bak bulaşmayın abi, durun bir.
Gel gel arkadan.
Gizli kaçış tüneli.
Gel.
Ya ne yaptın? Abi ya yapacağın işe ya.
Sana setin yok mu benim?
<laughs>
Gel yarı yarıya seti bölüşelim gel.
Yok gerek yok gerek yok. Ben bir v bir, ben bir v yüz atabilirim bunlarla.
Ya yapacağın işi Umut abi senin ben ya.
Sıkıntı yok yani. Ne oldu ha? Bir daha beni kesecek mi lan? İntikam alındı. <laughs>
Sen ev yap bak, ben o evi T N T'lerle doldurmazsam benim de adım Sasuke değil.
Gel ev.
Ben de ev yapmayacağım ki zaten o yüzden. <laughs> Ne oldu? Gel şimdi Emre P'ye mi? Bir dakika bir dakika bekle bekle. Bekle.
Umut.
Gizli kaçış tüneli bulsun da.
Arkadaşlar en sonda e, lan heh, evi bitirdim. Şöyle bir şey oldu. Şunları kapatacağım. Şöyle bir ev oldu arkadaşlar. Şöyle bir görünüşü var. Şu ne ya? Şunu kıracağım. Bir dakika. Çok fakirlemişim lan. Hiçbir şeyim yok anasını satayım. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir ev yaptık. Koş. Koşamıyorum bile ne ya. Bir dakika. Otur sen burada köpüş. Arkadaşlar şöyle bir yer. Burada yatağım, iki sandıklarım. Tamam, güzel bir ev yaptık yani. Bu seri de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.